Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli nohut tarifimle geldim. Öncelikle kapya biberlerimizi alıyorum ve jülyen şeklinde doğruyorum. Sonrasında yeşil biberlerimi alıyorum. Aynı şekilde jülyen şeklinde doğruyorum ve bir kaba alıyorum. Hemen arkasından iki baş soğanımızı alıyorum ve onları da ay şeklinde doğruyorum ve katlarından ayırarak güzelce bunları da bir kaba koyuyorum. Sebzelerimi hazırladım ve kenara koyuyorum. Şimdi büyük bir domatesimizi alıyoruz. Bunu şerit halinde kesiyorum. Sonra küp küp şekiller halinde doğruyorum. Bunu da ayrı bir kenara alıyorum. Borcam tepsimizin içine önce iki su bardağı iyice haşlamış olduğumuz nohutlarımızı koyuyorum. Sonrasında üzerine soğanlarımızı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Güzelce karıştıktan sonra üzerine kapya biberlerimizi, arkasından yeşil biberlerimizi koyarak hepsini güzelce harmanlıyorum. Karıştırdığımız sebzelerin üzerine doğramış olduğum domatesleri de ilave ediyorum. Yine her tarafına gelecek şekilde güzelce karıştırıyorum. Sonrasında bir kase alıyoruz ve içine istediğiniz salçadan koyabilirsiniz. Ben biber salçası kullandım. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım ve bir çay bardağı da sıcak su ilave ederek güzelce çırpmaya başladım. Çırpmış olduğum sosun içine kırmızı toz biber, kimyon, sumak, kişniş, karabiber ve tuz ilave ettim ve devam karıştırdım. İyice çırpmış olduğumuz sosumuzu sebzeli nohutun üzerine ilave ettim ve karıştırmaya başladım. Her tarafına sosumuzu geldiğinden emin olduktan sonra üzerine ıslatmış olduğumuz yağlı kağıdı güzelce yerleştirdim. Sonrasında iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir saat pişirdim. Fırından nefis kokusuyla çıkan sebzeli nohut yemeğimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.